Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel iki bin on üç ile birlikte tanıdığımız hızlı doldurma Flash Fill özelliğini arkadaşlar sizlere tanıtmak istiyorum. Ondan sonra e, ve e, uygulamalar yapacağım. Şimdi Flash Fill'deki amaç metin ayırmak, birleştirmek e, ama e, farklı kullanımlar, büyük harfe çevirmek, boşlukları almak, birçok kullanım şekli olabilir. Bakınız buraya geldim, Ahmet yazıyorum. Ondan sonra eşittire falan gerek yok. Ahmet e, bu anlamda artık e, aşağıya kadar alınacak anlamında Ahmetler ve Kontrol E tuşuna basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, aldık. Yanına da gidip Abalı yazacağım ama bakın farklı kullanım şekilleri var. Şöyle seçip e, yine menülerden bakın şurada da hızlı doldurma seçeneğimiz var. E, Flash Fill geldim. Bakınız burada yapıyor ve bize aslında önerileri kabul et vesaire geri al gibi böyle bir kullanımımız da var. Ee, yine aşağı doğru çekip e, buradan e, hızlı doldurma seçeneğimiz var ki zaten o aynısını e, şey yaptığı için e, çekiyor gördüğünüz gibi. Böyle bir kullanımımız var. E, bu şekilde en pratik olanını seçersiniz. Kontrol E diyorum. Yanına geliyorum arkadaşlar. E, Abalı yazıyorum ve tekrar Kontrol E diyerek yapıyorum. Bir uyarı burada tabii ki dinamik bir çözüm değil. Hani küçük listelerde anlık çözüm olabilir. Dinamik değil. Yani bakın burayı Mehmet diye yazdığınızda, Mehmet Yılmaz dediğinizde, diyorum örnek dediğinizde burayı etkilemeyecek. Çünkü bu bir formülle yapılmış bir çözüm değil arkadaşlar.